Covid-19 pandemisinde aşı çalışmalarının bütün hızıyla devam ettiği bu günlerde sürprizi monoklonal antikorlar yaptı. Gerçekten de monoklonal antikorlar, yani hedefe yönelik tedaviler, aslında virüse yönelik akıllı füzeler geliştirilmeye devam ediyor ve son derece iyi sonuçlar elde edildi. Aslında işin temeli şu, virüsün hücreye giriş kapısı ace 2 reseptörlerini bir şekilde bağlanmasını engelliyor bu monoklonal antikorlar. Aslında yaptıkları anahtarın kilide girmesini engellemek. Yani virüsün hücreye bağlandığı, hücreye girmeye çalıştığı bu kapılarla olan bağını bu monoklonal antikorlar bir şekilde kesiyorlar. Bu son derece önemli bir gelişme gerçekten de ve iki tane çok önemli çalışma hem Science magazinde hem de Nature'da yayınlandı. Hem farelerde hem de maymunlarda bu antikor tedavilerinin hem hastalığı düzelttiği hem de hasta olunmasını engellediğini gösterdi. Yani maymuna önce antikoru veriyorsunuz, sonra virüsle enfekte ediyorsunuz ama kişi enfekte olmuyor. Maymun enfekte olmuyor. Tam tersi, önce virüsü veriyorsunuz, sonra antikoru veriyorsunuz ve enfekte olan maymun düzeliyor. Yani hem tedavi edici hem koruyucu bir etkinlikten söz edebiliriz. AstraZeneca firması geçtiğimiz Ağustos ayının sonunda insanda faz 1 çalışmaya başladı bu monoklonal antikorlarla ve hatta onlar bir çeşit kombinasyon yaptılar. Yani bir çeşit kokteyl tedavi. Hem koruyucu antikor kullandılar hem de tedavi edici antikor kullandılar. Bu ikisini bir arada kullandılar ve faz 1 çalışmaya başladılar. Benzer şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde yine Ağustos ayında iki tane faz 3 monoklonal antikor tedavisi COVID-19 tedavisinde uygulanmaya başlandı. Bütün bu gelişmeler aslında belki de aşılardan değil, bu monoklonal antikorlarla Covid-19'un sonunun geleceğini müjdeliyor. Çünkü hem korunmada hem tedavide bu monoklonal antikorların etkinliğinin gösterilmesi aşıların beklendiği bu dönemde gerçekten çok ama çok büyük bir adım kabul edilmelidir. Yani geldiğimiz noktada bütün gözler aşıya çevrilmişken bu monoklonal antikorlar, hedefe yönelik tedaviler hem tedavi edici hem koruyucu anlamda ve kombine kullanımda, yani bir çeşit kokteyl kullanımla insanlıkta önemli bir kilometre taşı olacak ve COVID-19 pandemisini sanki geri çevirmeyi başaracak gibi görünüyor.